Montajın temel ilişkilerini anlamanız için öncelikle ön düzlemden başlayarak bir parça çiziyorum. Ölçülerin çok bir önemi yok. Sadece şekliniz buna benzesin yeter. Bakın bunu çizdikten sonra kaydediyorum. Deneme. Ve sonra montaja yolluyorum. Dokundum geldi. Şimdi montajda. Şimdi bir tane de ke- kenarına parça ekleyeceğim. Bu parçayı da gidip yeni bir sayfada çizip getiriyorum. Bunu da kaydediyorum. Deneme iki dedim. Montajıma geçtim. Ve buraya bileşen ekle dedim. Açık pencerelerden deneme iki getirdim bıraktım. Bakın aslında şu köşede gördüğünüz assembly logosunu yapıyoruz. Görüyor musunuz? Yani montaj ilişkilerini şimdi şu görüntü, şu montajı anlatan logoyla anlatacağım. Şimdi elimizde iki tane parça var. Bu parçaları ne dedik? Birincisi sabit. Yürümez seçseniz bile. Sol tuşla basılı tutup çekiştiriyorum. İkincisi ise siz ne kadar tutup gezdirirseniz sol tuşa üzerine basılı tutarak o kadar geziyor. Bütün sistemi tekerleği basılı tutup çeviriyordum. Parçaları tek tek, bu dönmüyor sabit çünkü. Olduğu yerde sağ tuşa basılı tutup çekiyorum. Montajda montaj ilişkisi, yani Smart Mate komutuna bastığım zaman Nelere ilişki vereceğimi seçiyor. Montaj yapanların en büyük hatası herhangi bir yüz seçiliyken bu şekilde gidip montaj ilişkisine basmaları. Lütfen şuraya gelince seçimleri temizle. Clear all şeklinde burayı boşaltın. Şimdi nesneler arasında vereceğiniz bir sürü ilişki var. Ekranın zaten solunda da görüyorsunuz. Çakışık, paralel, dik, teğet vesaire. Bunlardan zaten en mantıklısını sizin seçtiğiniz kenar ve yüzeylere göre Solidworks yapıyor. Örneğin bu yüzeyi seçtim ve bu yüzeyi seçtim. Birbirine paralel hale ve çakışık hale getiriyor. Buradan ilişkileri görüyorsunuz. Elimin altına verdi. En mantıklı olanı çakışık. Sonra paralel. Ondan sonra dik. Ondan sonra kilitlemek. Ondan sonra uzaklık. Bakın. Gibi. Ondan sonra da açı verme. Tabii ki bunların yönlerini de değiştirebiliyoruz. Şimdi bu yön değiştirme olayını iyi anlamanız lazım. Neden? Diyelim ki parçanın şu yüzeyini seçtiniz ve getirip buraya oturtmak istiyorsunuz. Bu yüzey şu yüzeyi öpecek. Bakın geldiği yöne bağlı olarak parça, görüyor musunuz? Ters geldi. Halbuki ben çevirmek istiyorum. Şu yön değiştirmeyi bastığınız zaman hem gelir burayla hizalı olur hem de doğru yönü alır. Onun ardından ben bu parçayı buraya oturtturmak istiyorsam ikinci yapacağım işlem aşağıya indirmektir. Yani demek istediğim şey tabanı gelsin burayı bulsun. Ondan sonra ise şu yüzeyi gelip şununla eş hizalı yapıyorum. Bakın artık parçam tam tanımlı, görüyor musunuz? Tam tanımlı yazıyor. Ne hareket ediyor ne dönüyor. Ne sağ ne sol tuşlarla buna yön verebiliyorum. Montajın içerisinde eğer bir parçadan bir tane daha istiyorsanız klavyeden kontrole basılı tutup parçayı dışarı doğru çekmeniz ya da unsur ağacından o parçayı kontrole basılı tutup tekrar getirmeniz yeterlidir. Yeni gelen parça bağımsızdır. Yani birincisiyle ilişkili değildir. Onu bilin. Ben bu parçanın üzerinde yapacağım bir değişiklik gerekiyorsa, yani bunun üzerinde değişiklik yapmam gerekiyorsa Edit Part'la düzenliyorum. Eğer siz, ki bunun videosunu göreceğiz. İlk önce montajı kaydet diyor. Evet. Şimdi eğer bu parçayı düzenleye girersem bakın karşıma şöyle bir uyarı çıkıyor. Diyor ki düzenleyeceğiniz parça uzayda sabit. Niye? Yeşil parçayı sarıya göre sabitledik. İçinde ekleme özellikleri bağlamda istenmeyen sonuçlar türetilebilir. Yani biz Türkçe'ye rezalet çevirdik, siz burasını anlamaya çalışın demek istiyor. O bunu yapmadan önce bileşen, bileşenin pozisyonu önerilir. Bu da bir başka Türkçe'ye çevirme rezaleti. Yani sadede gelirsek, siz burada bu parçayı değiştirirken, bu parçaya değişiklikler yaratırken burada istenmeyen sonuçlar çıkabilir diyor. Mesela ne gibi? İşte size bir tane istenmeyen sonuç yaratayım hemen. Radius'e girdim. Seçtim.
Hayır, tam daire radyüsü. Seçtim. Pardon. Birinciye burayı seçtim. İkinciye burayı seçtim. Üçüncüye burayı seçtim. Ve çıktım. Bakın şu an sorun yok. Ama aynı şeyi diğer yüzeye yaparsam bu sefer şu köşedeki yerleşimi kaybedeceğim. Anlatabiliyor muyum? Parçaların üstünde istediğiniz gibi düzenleme yapabiliyorsunuz. Hiç sorun yok. Bununla ilgili ayrıca bir konu göreceğiz zaten. Ama ne zaman ki, bu arada tabii ki birine yaptığınız diğerini etkiler. Onu gördünüz. Ne zaman ki bu tasarımla bununla işiniz bitti, şuradan köşeden bu işarete basıyorsunuz. Ve tabii ki bu parça bununla simetrik değil. Yani burada yaptığımız hareket buna yansıyor, evet. Ama hiçbir şekilde bunda yaptığımız işlemler e, aynı şekilde, yani bunun bu tarafını kesersek bunda bu tarafı kesilmiyor. Aynı yerleri kesiliyor. Simetrik olayı yok. Bunu soruyorlar, o yüzden anlattım. Ortadaki parçayı düzenleme ise biraz daha farklı. Bu ana parça çünkü. Bununla ilgili yaptığınız işlemlerde doğal olarak bu parça da otomatik olarak etkileniyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela bunun da sketch'ine giriyorum. Bunları anlatacağım, o yüzden acele etmeyin. Tutuyorum o sketch'i şuraya kadar çekiyorum. Bakın şu an henüz bu parçayı buraya getirmedi. Ama bununla yapışık olduğu için getirecek. Sadece şuradan sketch'ten çıkmanız yeterli. Görüyor musunuz? Peki. Parça ve montaj düzenleme ile ilgili bir sonraki videoda daha fazla şey göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.